Fıstığı da bol koymuş, evet.
Dur şurayı ben bir sileyim.
Beyaz çikolatalı brownie tarifi yapıyoruz. 100 gram toz şeker, 3 adet yumurta, 100 gram un, 150 gram tereyağı, 300 gram sütlü çikolata, 200 gram beyaz çikolata, 1 yemek
Bir
Size ne veriyordum Mehmet?
kaşığı kakao ve vanilya ile taşlandıracağımız efsane bir brownie.
tane kaşık lazım. Bir de çırpma teli. Bir de kaşık lazım.
Beyaz çikolatalı bir brownie yapacağız.
Hemen verdim.
Aslında yapımı çok kolay. Pandispanya yapımının püf noktalarını da burada paylaşacağımızı söylemiştik bunu hazırlarken
Buyurun efendim.
Evet.
Emrah'cığım.
Şöyle ilk önce tereyağlarını çok güzel küpler haline doğramışsınız. Elinize sağlık.
Şefim diyor ki Yüksel, o fıstıklar fazla olmuş, sen onları biraz topla, sonra yemekte kullanırız.
Aa yok hayır, sen yiyeceksin. Hiç daha o.
Heh, o bana geldi. Bana gelene bile göz dikiyor ya.
Fıstıklı kebap yaparız onun üstündeki fıstıklardan.
Yapımcıma bak.
Vallahi misafirimiz yapmış getirmiş.
Devir tasarruf devri diyor. Hayır, Bülent Bey bol fıstıklı getirmiş. Yok. Size vermiyoruz Yüksel'cim. Bana geldi. Serpil'e yiyeceğiz birazdan Emrah'la.
Amin ye ye.
İnşallah bakalım. Şimdi burada
Yüksel. Senle uğraşıyorum. Ama ben söylemedim.
pandispanya yapıyorsak eğer,
Şöyle bakın.
yumurtaların oda ısısında olması gerekiyor.
Tamam.
Zaten şu andakiler oda ısısında ama biz pandispanya ile
3 adet yumurtamız var.
tamamen farklı bir şekilde yapacağız ürünümüzü.
Tamam.
Normalde pandispanya yaparken yumurta ve şekerin çok iyi çırpılması gerekiyor.
Hı. Değil mi?
Beyazlaşana kadar.
Hı.
Nereden canım?
Bu neden? Yumurta,
Ha.
şekeri
Çocukken güzeldi. Ha, sonra?
ikisi birbirine pişmesine ve kabarmasına yardımcı oluyor.
Bıçak vereyim tatlım sana.
Hı hı.
Fakat brownie yaparken bunların sadece şöyle karışıp şekerimizin erimesi yeterli. Tabii sen orada yemeğe yemeye başla.
Tabii. Tabii.
Çok güzel bir şekilde.
Yeterli.
Hadi sana afiyet olsun diyeyim.
Ha?
<laughs>
Afiyet olsun bana.
Burada bunu mikserle yaparlarsa çok güzel olur. Geçen hafta sizin Melike ile yaptığınız gibi yani bu olayda mikser kullanılır.
Hı hı.
Ama bizimkinde hiç <laughs> gerek yok.
Hı hı.
Çünkü brownie'nin kabarmasını istemiyorum.
Hı hı.
Tereyağım eridi şu an. Altını kapatıyorum ocağın.
Güzelmiş.
Burada 300 gram sütlü çikolatam var. Şunu biliyorum, sen bitter çok fazla sevmediğin için senin için sütlü yaptım bunu.
Bak nasıl biliyor bak.
Eğer bitter sevenler varsa bunu bitter çikolatayla yapsınlar.
Bak şöyle yaptık. Birazcık köpük köpük.
Sadece karıştırdık, evet.
Hı.
Bir miktar şekerin erimesini sağladık.
Krema gibi oldu. Hı hı.
Buradaysa tereyağıyla çikolatanın eriyip karışmasını sağlıyorum.
Hmm. Şöyle göstereyim mi kamerayı şefim?
Tabii ki şöyle göstereyim.
Hı. Sadece yağ ve çikolata var burada.
Evet, bunların ikisi karışıyor. Yani birazcık kalorili bir ürün. Bunu da nasıl tüketmesi gerekiyor insanlar?
Hmm.
Minik bir şekilde. Ufak ufak yiyeceğiz.
Hmm.
Çünkü fazla şeker var, fazla çikolata var içerisinde. Ama çok lezzetli oluyor.
Hı hı.
Yani tabii ki birazcık sağlıksız ama inanılmaz lezzetli. Yani bunu yediğin zaman zaten yemiş miydin hatırlamıyorum.
Hmm. Bu mu sağlıksız? Yok canım, ne sağlıksız?
Ya şöyle kalorili olduğu için
Gayet sağlıklı.
Kabus geldi.
birazcık.
Şef, brownie'nin içerisinde kabartma tozu oluyor mu?
Olmuyor çünkü bunun kabarmasını istemiyoruz. Şimdi iki farklı şekilde yapılıyor.
Hı hı.
Birisi brownie, ıslak kek, ortası oldukça ıslak kalacak. Bir tanesi de brownie'nin keki. Biz kekini yapmıyoruz. Şimdi evlerde genelde bunun keki yapılıyor. Daha kabarmış, daha içi az ıslak şekilde olanı. Fakat biz tamamen ıslak olanı yapacağız burada. Yani orijinal yurt dışındaki nasıl yapılıyorsa biz de onu yapacağız.
Plan yapıyor bunlar bir şey, ben sana.
Yemin ediyorum ha.
Şöyle güzelce bunu eritiyorum. Bu arada evet, sen onu karıştırırken ben yavaş yavaş şu çikolatalı karışımı
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Hey renge bak.
ekleyeyim.
Mis.
Oy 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 oy.
Hiç durmadan karıştırmamız gerekiyor. Şöyle.
Brownie yapıyoruz. Beyaz çikolatalı, lezzetli.
Emrah'cığım şöyle yapsana oraya.
Şöyle yapayım. Çok üstümüze damlamasın diye.
Oo.
Çok teşekkürler.
Tamam.
Rica ederim.
Bunu
Bu arada Emrah'ın bir bıçak şeyi var. Allah Allah. Bir göstersem.
koleksiyonum var.
Bir gün çekelim mi?
Bir ufak koleksiyon.
Getir böyle dizelim buraya.
Olur, bir gün getiririm. Bu masaya, evet, bu masaya sığar sanırım.
Alması daha kolay olur. Ben de bol bir lira ayarlayayım. El emeği geçmesin. <laughs>
Nermin evine gidip röportaj yapsın şuralar.
Ha, tamam öyle yapalım.
He vallahi.
Şimdi bu güzel karışımı karıştırdıktan sonra burada vanilyamız var.
Evet. Hı hı. Aroma vermesi için.
Vanilyayı ekliyorum. Bu sıvı vanilya da kullanılabilir. Bu şekilde bir vanilya da kullanılabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bir yemek kaşığı kakaomuz var.
Hı hı.
Ve bir <laughs> su bardağından birazcık daha az unum var.
Hı hı.
Bunu hiç elemeye veya başka bir şey yapmaya gerek yok. Çünkü zaten kabarmayacak bir hamur yapıyoruz.
Tabii çok önemli.
Şimdi <laughs> sana
<laughs> Çok önemli.
Ben seni dinliyorum.
da afiyet olsun. Evet. Neyse, ekran başındakiler dinliyordur inşallah.
Dinliyor dinliyor.
Şöyle, demin dediğimiz gibi pandispanya yapıyor olsak bunu eleyerek eklememiz gerekiyor. Hem içerisine hava kabarcıkları gelsin diye.
Şey yapıyorsun böyle hep aynı yöne çeviriyorsun.
O çok fazla fark etmez. Yani demin dediğim gibi biz pandispanya yapmıyoruz.
Hı.
Şu an sadece çok ıslak bir kek yapıyoruz.
Hı hı.
Bunu normalde bir gün sonra servis edilmesi gerekir.
Hı hı.
Biz pişirdikten sonra direkt servis edeceğiz.
Hı hı.
İçi neredeyse bu şekilde ıslak kalacak.
Oo, çok akışkan ve güzel. Tamam.
Şimdi ise içerisine, evet bunları hiç eritmeyeceğim.
Bunları hiç eritmiyoruz. Pul pul çikolata. Pasta malzemeleri satan yerlerde bulabilirsiniz kıymetli izleyenler.
Yanına da bir kahve alacağız misliyim Emrah'cığım.
Şöyle, kesinlikle öyle. Mesela bunun içerisine kahve de eklenilebilir.
Telefonum? Heh.
Şimdi bunu şu borcam kalıbımın içerisine yavaşça döküyorum.
Hı.
Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun pişirilme derecesine ortalama 150-160 derecede 20-25 dakika kadar pişireceğiz.
Hı hı. Hı hı.
İçi ıslak kalacak. Pişirdikten sonra soğutup bir günde buzdolabında beklenirse çok daha lezzetli olur.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bizim vaktimiz olmadığı için biz bunu ıslak bir şekilde, çok lezzetli bir şekilde tadıyor olacağız.
Ilık ılık yeriz biz onu.
Ama birazcık daha soğusun mu brownie?
Tamam, nasıl ister?
Mümkün oldukça soğusun.
Şeyden alayım mı? Kabından alayım mı?
Normalde, onu diyecektim. Brownie yaptıktan sonra bir gün buzdolabında bekletmemiz gerekiyor bu şekilde. Ama bizim vaktimiz olmadığı için ben birkaç dakika daha fazla pişirdim.
Tamam, çıkaralım kağıdını.
Evet, beraber çıkartalım hatta şöyle kesinlikle attık.
Şuraya
Evet. Çok güzel gözüküyor.
Şimdi ne dedik yaparken, biz brownie'nin kekini değil gerçek brownie'yi yapıyoruz. O yüzden şöyle göstermek istiyorum.
Çok güzel ya.
İnce bir brownie, kalın değil asla.
Zaten brownie'nin orijinali de böyle.
Kesinlikle ıslak ıslak.
Islak ve ince.
Hatta şöyle bir minik dilim
Çok güzel gözüküyor ekrandan şu an.
test edelim mi?
sana, evet ikinize de ikram edeyim.
Harika ötesi.
Bir kahve.
Bakın şöyle içi, Nermin Hanım buyurun.
Künefeden sonra da brownie yiyorum.
Emrah Şef.
Çok güzel.
Hala ılık.
Bakar mısınız?
Nermin, ben kahveye gidiyorum.
Git git geç kaldın sen. Allah gitti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.